Merhaba çocuklar. Bugün çok eğlenceli bir şey öğreneceğiz. Hem İngilizce hem de Türkçe kelimeleri birlikte keşfedeceğiz. Hazır mısınız? Are you ready? Hadi başlayalım. Günaydın. Good morning. Günaydın. Dışarıda güneş parlıyor. Good morning, sun. Teşekkür ederim. Thank you. Küçük bir yardım aldığında teşekkür ederim demelisin. Thank you. Lütfen. Please. Bir şey istediğinde lütfen demelisin. Please give me some juice. Evet. Yes. Bazen sorulara evet deriz. Do you like ice cream? Yes. Hayır. No. Bir şey istemediğinde hayır dersin. No, thank you. Nasılsın? How are you? Birine sormak istediğinde nasılsın deriz. How are you? Bilmiyorum. I don't know. Eğer bir şeyin cevabını bilmiyorsan bilmiyorum dersin. I don't know. Benim adım. My name is. Kendini tanıtırken benim adım dersin. My name is Ali. Teşekkürler. Thanks. Birine teşekkür ederken teşekkürler diyebilirsin. Thanks for the gift. Hoşça kal. Goodbye. Bir yere gittiğinde hoşça kal dersin. Goodbye. See you later. Ev, house. Evde yani house'da çok vakit geçiririz. I love my house. Okul, school okulda yani school'da çok şey öğreniriz. I go to school every day. Haydi şimdi birlikte şarkı söyleyelim. Ama şarkıya geçmeden önce beni beğenmeyi ve Çılgın Jeli kanalına abone olmayı unutma.
Good morning, good morning. How are you today? Good morning, good morning. I hope you're here to play. Good morning, good morning. How are you today? Good morning, good morning. I hope you're here to play.